Merhaba, bu dersimizde Mastercam programında mirror yani aynalama komutu, bir diğer deyişle simetri komutunu göreceğiz. Mirror komutu bir yarısı diğer yarısının aynısı olan, simetrisi olan çizimlerde kullanılır. Örneğin şuradaki çizimleri yarısını çizerek diğer yarısını mirror komutunu kullanarak oluşturalım. Şuradan ne yapacağız mesela? Şuradan yarısını çizeceğiz. Şuradan başlayıp bu şekilde çizip buraya kadar çizdikten sonra gerisini mirror'la oluşturacağız. Buradan on milimetre olduğunu beş, yana doğru on beş, beş, on beş, on, otuz diye devam edelim. Diyelim ki şuradan başladık, aşağı doğru beş seçip çizip beş yazıp enter, yana doğru on beş, on, otuz, sekiz, yirmi. Evet. on beş aşağı doğru on, enter, yana doğru otuz, enter. Tekrar bakalım. sekiz, yirmi. Yukarı doğru seçip sekiz, enter. Şöyle büyütelim, rahat görelim. Şu yana doğru yirmi, enter ve son olarak on dördün yarısı yedi. Seçip çizdik. yedi yazıp enter diyoruz. Çizdikten sonra Xform Mirror ya da şuradan Xform Mirror komutunu tıklıyoruz. Bizden objeler aynalanacak nesneleri istiyor. Hepsini çerçeve içerisine alıyoruz. End Selection tıklarız ya da Enter'a tıkladığımız zaman göstermiş oluruz. Şimdi burada arkadaşlar Y, X ve çizgi iki nokta. Eğer biz X ekseni yatayda, yani yana doğru, sola ya da sağa doğru aynalama yapacaksak X eksenine tıklayıp burada bir nokta yapacağız. Eğer yukarıya ya da aşağıya aynalama yapacaksak o zaman Y eksenini üzerinde tıklayıp gidip üzerinde bir nokta işaretleyeceğiz. Şu anda biz yukarıya doğru yapacağımız için Y eksenini tıklayacağız. Tıkladık ve gidip buradan şu noktayı tıkladığımız zaman yukarıya kopyasının oluştuğunu görüyoruz. Burada move dersek orijinalinin silindiğini göreceğiz. Ama bize copy kopyası lazım. Copy dedik.
OK diyoruz. İşte birinci çizimimizi mirror komutunu kullanarak oluşturmuş olduk. İkinci çizimimize gelelim. Buradan kırka otuz yirmi olduğuna göre buradan ne yaparız? Şöyle yapalım. kırkın yarısı yirmi. Yukarısı otuz. Buradan on milimetre olduğuna göre beş, beş, şöyle yapalım. beş, on, beş ve aşağı inelim. beş, on beş, beş, geriye de on beş kalır. beş, on beş, beş, on beş. Evet, çizgi komutunu tıkladık. Tıkladık, yana doğru çektik. beş, enter. Aşağı doğru on beş, enter. Yana doğru onun yarısı beş, enter. Ve aşağı doğru on beş ve şuradan kırkın yarısı yirmi, enter. Ve şu ucu birleştiriyoruz. OK diyoruz. Şu kısmı bize lazım değil. Orayı siliyoruz. Ve şimdi bunu kopyalayacağız. Yani aynalayacağız. Xform menüsünden Mirror dedik. Seçiyoruz. OK. Şimdi yataya doğru objeleme yapacağımız için, aynalama yapacağımız için burayı tıklıyoruz ve tıkladığımız zaman aynalandığını görüyoruz. Bir diğer yöntem şuradan, evet, mantık aynı, bu şekilde devam edeceğiz. Yarısını çizip geri kalanı aynalama komutuyla yapacağız. Burada e, başka şeyler gösterelim. Mesela diyelim ki dikdörtgen üzerinde gösterelim. kırka altmış yirmi olsun. Evet. Buradan ucundan diyelim ki şurada bir daire olsun. Çapı önemli değil. Okey. Şimdi Xform Mirror dedik. Bunu seçtik. Enter'a bastık. Noktadan noktaya dediğimiz zaman Ortadan ortayı seçtiğimiz zaman bakın bu iki noktayı bir çizgi, aynalama çizgisi varmış gibi düşünüp bu şekilde karşıya attık. Apply dedik, bunu uyguladık. Şimdi komuttayız. Komut devam ediyor. Şimdi de bu iki daireyi seçip Enter'a basıyoruz. Ve şimdi de iki nokta bir iki diyoruz. Apply diyoruz. Şimdi diyelim ki bunun aynısını ne yapalım? Aynısını yana doğru kopyalayalım. Aynalamayla yapalım. Kopyayla de yapabiliriz ama diyelim ki şu araları yirmi milimetre olacak şekilde yirmi milimetre bir çizgi, yirmilik bir çizgi çektik. Yardımcı çizgi, o mesafesini belirlemek için yaptık. Diyoruz ki Xform Mirror seçtik burayı. Daireleri seçtik. Dikdörtgenin kenarlarını seçtik. Ve Enter'a bastık. Enter'a bastıktan sonra bize ne lazım? Çizgiye göre. Ha, çizgi olduğu zaman aynalama çizgisi olarak algılar. Ama biz ne yapacağız? Bu çizginin e, burayı esas alarak aynalama yapacağı için, yani yatayda bir aynalama yapmış olacağız. Yine biz y eksenini seçip bunun ortasını tıkladığımız zaman orayı ortalandığını görüyoruz. Ya da şöyle yapabilirdik. Bunun aynısını otuz milimetre aşağıya kopyalamasını istiyorsak o zaman o otuzun yarısı bir offset komutunu kullanırız. Xform offset. Öncelikle otuzun yarısı on beş. on beşlik bir seçip çizgi oluşturduk. OK. Şimdi de Xform Mirror'la bunları, pardon seçim olmadı. Şimdi oldu. Seçtik. Enter'a bastık. Ne yapacağız? Çizgi esas alarak, yani bu aynı bu çizginin etrafında karşı, e, karşısına atmasını istiyorsak, çizginin karşısına atmasını istiyorsak o zaman çizgiyi tıklıyoruz ve gidip çizgiyi tıkladığımız zaman tüm çizimin bu çizginin uzantısı kurtarıyor kurtarmaması önemli değil. Önemli olan burada bir çizginin seçmemiş, seçmiş olmamız. Burayı yine e, altında çizgi olmasa bile kabul edecek. Ve OK dediğimiz zaman buradaki bu çizgiye olan uzaklıklar, buradaki uzaklıkla buradaki uzaklığın aynı olduğunu görüyoruz. Burada yine move dediğimiz zaman orijinali silinir. Copy dediğimiz zaman orijinali durur. Evet, kısaca aynalama komutu bu şekilde diyebiliriz. Burada bir seçenek daha var. Onu da kullanalım.
Diyelim ki buradaki her zaman çizgiler yatay olması şart değil. Yani yatay ya da dikeye şart değil. Çapraz olarak da diyelim ki biz şöyle yapalım. Xform Mirror, şunu seçtik. End Selection. Burada çizgi olarak Select Line, bunu tıkladığımız zaman bunun etrafına, yani bunu esas alarak kopyalandığını görürüz. Yine aynı şekilde bu sefer ikisini aldık. End Selection. Bu End Selection Enter yerine geçiyor. Burayı tıklamayıp da Enter'ı kullansak da olur. Yine çizgi diyelim ve yine burayı seçtiğimiz zaman bu şekilde kopyalandığını, aynalama yaptığımızı görüyoruz. Evet, farklı şekilde kullanabiliriz. Burada mavi artı diyelim. Select line. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Şimdi öncelikle Escape E S C tuşuyla çıktım. Ee, bunun şöyle bir şey yapalım. Evet. Xform Mirror diyoruz. Seçtik dikdörtgeni. Enter'a bastık. Burada arkadaşlar ne diyor? Polar Select Point. Yani bir noktadan seçtik. Noktayı seçtik. Noktanın şimdi açısını girmemiz gerekecek. Açı kırk beş derece açıyla öbür tarafa atabiliriz. Ya da altmış dersek Enter. Bakın altmış derece. Bu noktadan geçen ama altmış derecelik bir çizgiye göre bunu aynalamasını yaptı. doksan dersek dik olarak geleceği için, yüz seksen dersek tam şuradan geçen karşısına attı. Evet, yetmiş dersek yetmiş. Bu yatayla yaptığı açıdır. Burayı da yataydan bir çizgi çizdiğimizi düşünelim. Orayla yaptığı açıdır. Ama en çok doksan ya da yüz seksenlik yer kullanılacak. Evet, mirror komutu bu kadar.
Bu şekilde kullanma yöntemleri var. İyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.